Söz konusu bölge bu eğri, bu doğru ve eksen arasında kalıyormuş. Buna göre bölgenin alanını hesaplayınız. Şimdi arkadaşlar buralarda aranan bölgeyi çizmeden işlem yapmak çok zor. Yani direkt integrali yazıp da alan bulmak her zaman tehlikeli. Çünkü bölgenin bir kısmı aşağıda kalabilir, bir kısmı üstte kalabilir. İki eğri vardır, orada biri alttadır, öbürsü üstte, yer değişir falan. Bunlara dikkat etmeniz lazım. Şimdi öncelikle bir bölgeyi görelim. Nerenin alanını bulacağız? Bunu bir tespit etmemiz lazım. Şu ne? Bunlar bilinen eğriler zaten, değil mi? Bu ne? Nedir bu? Parabol. Nasıl bir parabol? Kolu yukarı doğru olan bir parabol. Tepe noktası falan nerede? Valla bulacaksanız bulursunuz. Ama buralarda uzun uzun bunlarla uğraşmamanız lazım. Ya da belli başlı kendinize yardımcı olacak bazı şeyler bulursunuz. Derim ki ben mesela acaba bu eğri, bu parabol x eksenini kesiyor mu diye sorarım kendime. X eksenini kesip kesmediğini nereden anlayacağız? Evet, y'yi sıfır yapan değerler var mı diyeceğiz, değil mi? Yani x kare eksi dört x artı üç eşittir sıfır deriz. Buradan şunun köklerini bulmaya çalışacaksınız. Öyle değil mi? Ne olacak? Eksi bir eksi üç olacak. O halde x bir eşittir bir, x iki eşittir kaç yapar? üç. Şimdi eğrimiz demek ki birden geçecek. Başka? üçten de geçecek. Ve kolları yukarı doğru dedik. Parabol böyle dedik. O zaman bu parabolün tepe noktası nerededir? Şurada bir yerdedir. Öyle değil mi? Şimdi hatta bir ile üç olduğu için tam ortadadır. Öyle değil mi? Yani şöyle. Evet, parabolümüz böyle. X eşittir iki doğrusu, x eşittir dört doğrusu. Onu da bu diyelim. Aranan bölge neresi? Şöyle bak. Bu taralı bölgeden bahsediyoruz. İşte bakın dikkat ediyorsanız bölgenin bir kısmı aşağıda, bir kısmı yukarıda. İntegrali düzgün yazmak lazım. Alan eşittir. Ne yazacağız şimdi?
ikiden üçe kadar x kare eksi dört x artı üç dx. Eksiklik bir şey var mı? Unuttuğumuz? Var, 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 var. Bak bunun önüne eksi koyacağız. Bak. Artı üçten dörde x kare eksi dört x artı üç x. Bu. Bak, ondan sonrası çok kolay zaten bak. X küp bölü üç, dört x kare bölü iki değil mi? Sınırlı yerine yazıp bulacaksınız. Şimdi bak. Bu eksiği unutmak bazen hiç farkına bile varmazsınız. Eksi yazmalıydım, yazmamalıydım. Hiç farkına bile varmazsın. Mesela eksiği koymadım diyelim. Şunu anlatmaya çalışıyorum. Buradan sonuç diyelim ki şöyle bir şey çıktı. iki çıktı. Bu ne anlama gelir? Bak, eksiği koymaya unuttun ve bunun sonucu iki çıktı. Bunun anlamı nedir? Normalde birinci integralin sonucu ne çıkacak? Eksi çıkar bak. Yani sen şu integrali çözersen, tekrar ediyorum bak. Bu integrali çözdüğünde bu integralin sonucu eksidir. Bu integralin sonucu artıdır. Şimdi söylerseniz diyorum bak, sonuç artı iki çıktığına göre bunun anlamı nedir? İki alan toplamı mı olur ya? Ya aşağısı eksi diyoruz ya. Şu eksi çıkıyor diyorum ya. Şu eksi çıkıyor. Mesela eksi üç çıktı, bu da beş çıktı. Kaç etti sonuç? Yani ne demek bu? Soru sormaktan vazgeçtim, tamam. Yani ne demek? Yukarısı beş imiş, aşağısı artı üç. Aslında alan kaç? sekiz. Öyle değil mi? Ama ne çıkıyor? ikiyi buluyor. Ne, ne demek bu? Yukarıdaki alandan aşağıdaki alanın çıkarılmış hali demek. Yani alan farkı anlamına geliyor bu. Alanın farkı anlamına geliyor. Artı çıktığı için siz bunun farkına bile varamazsınız. Ama eksi çıksaydı, bak şurada eksi çıksa o zaman uyanacaksınız gari. Diyeceksiniz ki ya bu alan eksi çıkmaması lazım. Neden böyle eksi çıktı? Ne edeceksin? İşlemi bir daha kontrol edeceksin. Doğru mu yanlış mı yazdın? E gene eksi iki çıktı. E bir zahmet biraz uyan artık. Neden? Neyi uyanacak? Bölgenin altında bir yer var mı yok mu diye bakman lazım. Ha, var. Bölge altında, yani x eksenin altında bir yer var mı? Var. Önüne eksi koymu, koymuş musun? Koymamışsın. Ha, o zaman hata oradan kaynaklanıyor işte. Buna dikkat edin. Yani netice itibariyle şunun önünde şunu eksi olacak. Sonuç iki. Şimdi bu sonuç, bu integralin toplamın sonucu iki arkadaşlar. Yani bölgenin alanı ne kadarmış? iki birim. Her ikisinin toplamı iki birim.
Başka bir örnek. Şöyle bir soru var. Y eşittir x küp eksi üç x. Eğrisi ve x ekseni. Eğrisi ve x ekseni tarafından sınırlanan bölgenin alanını bulunuz. Bu eğri ve x ekseni tarafından sınırlanan bölgenin alanını bulunuz. Bu eğri parabol değil mi? He? Parabol mü? Parabol diyor. Kafa sallıyorlar. Bak. Parabol olur mu ya? Bu x küp ya. X küp. Parabol olması için x kareli bir şey olacak. X kare. Ha, o parabol diyor. Ama x küp olunca bu parabol değildir. Grafiği nasıl? Bilmiyoruz. Çizeceğiz biraz sonra. Ama şöyle olabilir. Ne bileyim böyle böyle olabilir. Yani nasıl bilmiyoruz. Bakacağız şimdi. Grafiğini çizmeye çalışacağız ama parabol değil. Evet, geçelim bakalım. Grafiği çizmeye çalışıyorum. Şimdi arkadaşlar, daha önce de söyledim. Grafik çizme meselesi aslında uzun bir konu. Ama şimdi burada uzun uzun o grafik çizmelerle uğraşacak olursak bizim amacımızdan saparız. Yani alanı bulacağız biz. Amaç eğri ile eksen arasında ya da bölgenin alanını bulmak. Şimdi bunu eğrilerin grafiklerini birkaç temel ipucu yakalayarak çizmeye çalışacağız. Normalde grafik çizerken ne yapıyordunuz siz ilk önce? Tanım kümesi var mı? Tanım, pardon, tanım kümesini nedir? Bunu bakıyorsunuz değil mi? Bu fonksiyonun tanım kümesi ne? Tüm reel sayılar. Bunun anlamı ne? Bunu tanım kümesi tüm reel sayılar deyince ne demek istiyorsunuz? Fonksiyon, bak şimdi bir dakika. Ya bunlar çok basit şeyler de durup duruyoruz üzerinde. Burada x yerine bir yazamıyoruz değil mi? Güzel. Burada her sayı yazıyormuşuz. X'in bir olduğu yerde ne oluyor fonksiyon? He? Tanımsız oluyor. Başka? Başka? Süreksiz oluyor ya. Süreksiz oluyor. Fonksiyon burada ne oluyor? Kesintiye uğruyor. Buradan öbür tarafa geçemiyorsun. Öyle değil mi? Heh. Şimdi bu fonksiyonun süreksiz olduğu yer var mı? Bizim elimizdeki fonksiyonun? Yok. Ya bu ne demek işte? Grafiği çizerken eksi sonsuzdan geleceksin, artı sonsuza kadar hiç kesintiye uğramadan çizebileceğin demektir. Bunun anlamı budur. Tamam mı? Tanım kümesinin bulmanın anlamı bu.
Tamam. Tanım kümesini bulduk. Yani grafik kesintiye uğramadan çizilecek. Bir, yakaladık. Sonra da diyorum ki ya acaba bu eğri nerelerden geçer? X eksenini keser mi mesela? Soralım gene. X eksenini kesiyor mu? Ne diyecek? Cevap veriyor şimdi. X parantezini aldınız. X kare eksi üç eşittir sıfır. Değil mi? Sonra x eşittir sıfır. Sonra x eşittir artı artı eksi karekök üç. Bu ne demek? Eğrimiz x eksenini bak şu eksi kök üçte kesiyor. Sıfırda kesiyor. Bir de artı kök üçte ne yapıyor? Kesiyor. Fonksiyon bak neydi? Sürekliydi. Hiç kesintiye uğramayacaktı. Ya bu grafik nasıl olabilir o zaman? Bak bu üç noktadan da geçecek. Şöyle olabilir. Bak. Değil mi? Böyle olabilir. Ama şöyle de olabilir. Bak. Böyle de olabilir. Şöyle de olabilir. Bak şimdi. Veya aşağı dönük şeklinde de olabilir. Hangisi? Burada anlayacağız. Nasıl anlayacağız? Birkaç temel atış yapacağız. Atış yapacağız. Atış yapacağız dediğim şu. Şimdi sıfırla kök üç arasında mesela ne var? bir sayısı var. Değil mi? bir. X yerine bir yazdığımızda y ne yapıyor? Eksi iki. Yani sıfırla kök üç arasında y değerleri eksi. Ha, buradan gelecek. Böyle gidecek. Tamam. Şimdi sol tarafa geçelim. Eksi kök üç ile sıfır arasında eksi bir sayısı var mı? Var. Eksi biri verdiğiniz mi ne yapıyor fonksiyonda? Artı iki değil mi? Evet, artı iki. Yani y değeri artıymış. O zaman ne olacak? Buradan çıkacak. İşte fonksiyonun grafiği böyleymiş. Bitti. Bir şey sorayım. Bu fonksiyon böyle sağ tarafa gidip şurada acaba bir daha kesebilir mi aşağı doğru? He? Keser mi? Keser mi? Kesmez tabii ki. Kesecek olsa bir de yedi bulurduk. X eşittir yedi bulurduk. yedi de keser derdik. Burada kesen noktalar hangi, kaç tane? üç tane. Başka yok. Heh, şimdi işte sorumuz şu.
Evet, bu bölgelerin alanlarını bulacağız. Tabii şeklimizi düzgün çizersek, düzgün çiziverelim, biraz daha düzgün çizelim. Şöyle. Bu bölgelerin alanları birbirine eşittir. Dikkat ediyorsanız fonksiyon tek fonksiyon. X küp eksi üç x, yani x yerine eksi x yazdınız. Nedir? Eksilisi verilir. Tek fonksiyondur. Yani orijine göre simetriktir. Taralı alanlarda nedir? Birbirine eşittir. O halde birini bulup çarpı iki dersek toplam alanı ne yaparız? Bulmuş oluruz. Şimdi nerenin alanını bulalım? İki tane diyeceğim. Hangisini o? Birinci böl pardon. ikideki mi, dörttekini mi? Hangisini bulalım? Hangi bölgedekini? İkinci bölgedekini bulmak istersek, o zaman ikinci bölgeyi yazıyorum. Ne diyeceğiz? Eksi kök üçten sıfıra kadar diyeceksiniz. X küp eksi üç x çarpı dx. Bunun integrali gayet basit. iki çarpı x üzeri dört bölü dört eksi üç x kare bölü iki. Eksi kök üçten sıfıra. Sayısal değerlerini artık yerine sıfır yazacaksın. Sonra eksi yazacaksın. Sonucu ben şöyle direkt yazacağım. dokuz bölü iki olarak bulunur. Cevabı neymiş? dokuz bölü iki. Gerisi kolay zaten.